Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C Sharp'ta oluşturmaya başladığımız oyun programına devam edeceğiz. Kodlarımızı buton birin click olayına yazacağız. Öncesinde butonumuzun dışına bir tane int amount adında değişken oluşturalım. Bunu kullanacağız şimdi. Şimdi de harf kontrolünde bir olay yaratacağız. Olayımız da <clears throat> eğer kullanıcı kelime sayısından fazla hamle yaparsa pro programı kapayacak. Buradan else yapımızı oluşturduk. Onun kontrolünde else de yapacağız. Messagebox nokta show yazdığınız kelime bulunmamaktadır. Mesajımız üzgünüz. Daha sonra aş aşağı geçelim. Label, bir tane label koyacağız formumuza. Şöyle bir tane label koydum. Label iki nokta text kısmına da artı eşit ilk önce boşluk bıraktık orada çift tırnakla. Şimdi de kelimenin uzunluğunu yazacağız. Artı artı virgül koyacağız.
Burada kelimeyi, daha doğrusu yazdığımız harfleri göstermek istiyoruz. Draw body part, body parts, amount. Şimdi de amount arttırıyoruz arkadaşlar. If amount eşitse sekize sekiz hak verelim. Programda bunu belirleyelim. İstediğiniz hakkı verebilirsiniz. Ben sekizi seçtim. sekizi gördüğü anda üzgünüz, kaybettiniz yazacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi çalıştıralım. Kelimem geliyor. Kelime uzunluğumuz yedi. Harflerimizi girelim. dört girdim. Hata verdi. S girelim. Kelimemiz bulunmadığı için S yazdı gördüğünüz gibi. A yazalım. Buldu bir tane. E yazalım. Buldu. Yazdığımız kelime bulunmamaktadır dedi ve hatalı kelimeyi label ikinin yanına yazdı gördüğünüz gibi. Bunu sonra düzenleriz. Label ikiyi sileriz. Q yazalım. Bulamadı. T yazalım. Bulamadı. M yazalım. Bulamadı. W bulamadı. S bulamadı. Bir S daha yazalım. Bulamadı. Ve sekiz hakka ulaştığımızda üzgünüz, kaybettiniz mesajını ekrana yazdırdı. Bunun kontrolünü yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.